Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oyunumuzu yerden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir arena eğitimi oyunla alakalı yok. Ben silah oyunu gerçekten oynamayı seviyorum. Ben silah silah oyunu gerçekten oynamayı seviyorum da. Ben kütüphane oynamayı biraz seviyorum. Ben kütüphanede oynayalım da. Hiç kütüphaneli oynay oynam oynayamadık. Bir onu bir oynayalım. Şurada, şuradaki sarı yerler merdiven demek. Şuradaki sarı yer biliyor musunuz? Mer- tırmanacağımız merdivenler burası. Evet işte bu. Yok. Sarı yer ne demek biliyor musunuz? Çit demek. Adamların gelmesini bekleyelim. Evet sayın seyirciler. P U B G Mobile oyunumuzu yerden devam ediyoruz.